Mehmet Güzel Mansur'u alkışlarla Mersin alanına davet ediyoruz.
Saygıdeğer Hataylılar, hepinize en içten selamlarla, saygılarla en iyi dileklerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Kıymetli aba güreşi seven kardeşlerim, bugün burada bir dünya şampiyonası yapılıyor. Bu dünya şampiyonası Hatay'ımızı bütün dünyaya tanıtıyor. Bugün burada otuz beş tane ülke yarışıyor. Bugün burada ter döken bu kardeşlerimiz, bu mersah, bu şampiyona doğrudan doğruya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın eseridir. Onu canı gönülden kutluyoruz.
Hepiniz dünya şampiyonamıza hoş geldiniz. Bugün burada otuz beş ayrı ülkeden en iyi sporcularımız güreşte müsabaka yapacaklar. Ben hepsine gerçekten de güzel maçlar yapmasını temenni ediyorum. Bu güreş beş bin yıl önce başlamış ama bundan yaklaşık on üç yıl önce de Hatay'da yapılamaz hale gelmişti. Ama şu anda kırk beş ülke bu güreşi tanıyor. Bizim Dünya Aba Güreşi Federasyonumuza üye birçok ülkede artık aba güreşimiz yapılır halde. Bizim en büyük amacımız aba güreşimizi olimpiyatlarda görmek ve ata sporumuza bu uğurda destek vermek. Bu nedenle gittiğimiz yol doğru yol ve bu yolun sonunda inşallah aba güreşimiz dünyada yapılır hale gelecek. Olimpiyatlarda aba güreşimizi artık televizyondan da seyredeceğiz. Ben bu güreşlerde emeği geçen başta İbrahim Hocam olmak üzere tertip komitesine, yönetim kurulumuza ve buraya kadar gelip otuz beş ülkenin komite başkanına, antrenörüne, sporcularına ve hiçbir zaman bizi bu güreşlerde yalnız bırakmadan değerli hemşerilerimize, misafirlerimize, sporcularımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Güzel müsabakalar temenni ediyorum. Hepimize bu Dünya Kupası hayırlı olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Mücadele otuz bir F M yüz altmış dokuz ve otuz bir A T A seksen dokuz plakalı araç sahipleri Eyvaz Bakşiyev ve Türkiye'den Abdülbaki Yenice. Kilo yarı finalde mücadele edecek sporcular. Mücadeleyi kazanan sporcu Türkiye'den Barış Güngör. Sporcularımızı tebrik ediyoruz. Onlar için büyük bir alkış.
Bir millet, iki devlet. Azerbaycan, bir, bir millet, bir millet, iki devlet.
Bayrakları kapamayalım.
Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'tan alıyorlar. Tebrik ediyoruz.
İsmail sarığa çapırdı ki adam molotavna. Başkanım. Biraz daha geri gelebilir misin sen? Biraz daha geri. Evet hadi. Başkanım. Aldım aldım ben. Başkanım. Başkanım.